Herkese merhabalar.
Merhaba.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Daha önce kanalda parça parça işlediğimiz bir konu aslında bu. Yurt dışına taşınma meselesi. Biliyorsunuz Malta'ya taşınmak gibi bir düşüncemiz var. Şu anda Letonya'dayız. Malta'da bulunan bir şirkete ben Letonya ofisi üzerinden çalışıyorum. Ülke değiştirmeyi düşünüyoruz. Bu süreçte yeni bir ülkeye taşınırken nelere dikkat ediyoruz? Hangi aşamalarla yeni ülkeyi değerlendiriyoruz? Oradaki yaşantımızı gitmeden önce nasıl kurgulamaya başlıyoruz gibi konuları işleyeceğiz. İstersen Mehtap senden başlayalım. Mesela yeni bir ülkede yaşamak için bize gerekli olan bütçenin ne olduğunu nasıl araştırmaya başlıyoruz?
Aslında internet çok zengin bir kaynak. Yani doğru kullandığınız sürece pek çok bilgiye internet üzerinden erişebiliyorsunuz. Biz Letonya'ya gelirken de Malta'ya giderken de internetin nimetlerinden fazlasıyla faydalandık diyebilirim. Bir kendi adıma şöyle bir şeyde eleştiride bulunabilirim ve hani bunu yapmayın diyeceğim. Mesela YouTube çok zengin bir kaynak. Ben biraz böyle daha seçici davranıyorum o tarz yerlerde. Belki mesleki şeyimden kaynaklı. İbrahim önüne ne çıkarsa izler. Aslında ne var ne yoksa izlemenin çok faydası varmış. Ben onu fark ettim. Çünkü hiç aklınıza gelmeyecek bir video, yani hiç hoşunuza gitmeyecek bir videoda sizin için çok önemli bir bilgi hasbelkader de olsa önünüze çıkabilir. O yüzden ne var ne yoksa incelemeye gayret edin derim. Tabii ki her sitede, her kanalda söylenen bilgiler doğru değil. O yüzden bunu başka kaynaklardan da teyit etmenizde fayda var. Pek çok yöntemi var aslında şeyleri hesaplamanın, yani taşınma maliyetlerini ya da orada sizi bekleyen koşulları araştırmanın pek çok yolu var. Bunlar.
Aslında ilk adım lafını kesmiş gibi oldum da Numbeo mesela.
Hı hı.
Numbeo üzerinden iki farklı ülkenin iki farklı şehrini karşılaştırabilirsiniz. Örnek veriyoruz. Biz şu anda Riga'da yaşıyoruz. Riga'da kazandığımız ücretle aynı koşullarda eğer ki Malta'da, Valletta'da, bilmiyorum başka bir şehrinde ne kadar ücretle aynı şeyde konforda yaşayabileceğimiz, aynı şartlarda yaşayabileceğimizi 3 aşağı 5 yukarı hesaplayan bir sitedir. Yani genel olarak da verdiği bilgiler Letonya üzerinden baktığımızda sağlıklı diyebileceğimiz bir web sitesi.
Hı hı.
Onun dışında biz ne yapıyoruz?
Market insertlerini indirdik mesela. Yani buranın ya da Malta'nın diyelim en büyük marketlerine baktık. İşte nerelerden insanlar alışveriş yapıyorlar, nereler daha çok rağbet görüyor diye. Sonra onların market insertlerini indirdik. Ürünlerin fiyatlarını kıyasladık. Neyi ne kadar alabiliyoruz diye maliyetlere baktık. Bu da bizim için çok büyük bir şey sağladı. Yani gel bize herhangi bir hayal kırıklığı, şaşkınlık yaşamadık açıkçası.
Ya da gene YouTube'da işte market videoları yapan insanların videolarını izledik falan. Hayli bir sürprizle karşılaşmadık. Onun haricinde işte ulaşım gibi giderlere baktık. Ulaşım alternatiflerine ve bunların giderlerine baktık. İşte ne kadara nereye nasıl ulaşabiliyoruz ya da tuttuğumuz evin duraklarına şeylerine baktık. Hani tuttuğumuz evden merkeze erişim nasıl, kaç durakla geçebiliyoruz? Bunun bize maliyeti ve zaman, hem zaman hem bütçe açısından maliyetleri neler diye baktık. Başka neler yaptık?
Ben kendi adıma yaptığım birkaç tane daha şey var. Orada bulunan alışveriş siteleri en çok kullanılan mesela Letonya için SSLV'di. ss.lv diye bir site. Orada da maltapark.com diye bir site var. O çok rağbetli olan bir yer. Oradan ev kiralarına baktım. Evlerin hangi koşullarda kiralandığına baktım. Biliyorsunuz bizim evcil hayvanlarımız var. Onları kabul eden ev sayısına, sahiplerine baktım açıkçası. Bunun dışında bulabildiğim, oradaki toplum hakkındaki okuyabildiğim makale, haber vesaire gibi şeyleri inceledim. Mesela Malta Times'ı takip ediyorum bu Malta işi başladığından beri. Yani orada insanlar neyi tartışıyorlar? Orada gündem ne acaba? Gerçi ben gittiğimde yine gündemden kendimi soyutlayacağım ama en azından toplum hakkında şöyle bir fikir veriyor. Orada mesela bir haber var. Haberin altına yapılmış yorumlar var. İnsanların bakış açılarını 3 aşağı 5 yukarı anlayabiliyoruz oradan. Yani ne tarz insanlar var. Tabii bu çok belirleyici olmaz. %100 bir sosyolojik bilgi vermez ama yine de bir bilgi verecektir yani insana.
Bir de böyle hani göçmenlerin falan abone olduğu, üye olduğu sosyal medya sayfalarına bakabilirsiniz.
Hmm,
Çünkü oralarda da çok tartışmalar dönüyor falan. Yorumları çok okuyoruz mesela, hani insanlar ne yaşamışlar, neleri soruyorlar, nelerin yoksunluğunu çekiyorlar, işte ayrımcılık var mı yok mu falan. Oralar da çok fikir verici oluyor. Onun dışında baktığımız en önemli şeylerden bir tanesi aslında göçmenlere yaklaşımları ve güvenlik meselesi. Güvenli bir ülke mi değil mi diye. Onu yani gideceğiniz yer neresi olursa olsun bir ona bakmakta fayda var. Haliyle semtlere de bakmakta fayda var aslında.
evet.
Yani bu ev, yani tutacağınız evin bedelinden işte güvenliğe kadar pek çok şeyi belirliyor. O yüzden biz mesela çok beğendiğimiz bir ev bile olsa mutlaka semtiyle ilgili de araştırma yapıyoruz. İşte hani hem ulaşım açısından merkeze yakın mı değil mi? İşte güvenli bir bölge mi? Ya da işte mesela ben yürüyüş seviyorum. İşte yürüyüş alanları var mı?
Falan gibi bir takım şeylere de bakıyoruz. Yeme içme bence önemli.
Evet.
Mesela ben Malta ile ilgili çok fazla yeme içme kültürüyle ilgili araştırma yaptım açıkçası. Bizim de çok böyle damak zevkimize uygun bir yer gibi görünüyor. Onun dışında sağlık sistemi önemli. Sağlıklı, hele de kronik bir rahatsızlığınız ya da ciddi bir rahatsızlığınız varsa mutlaka sağlık sistemiyle ilgili araştırma yapın derim.
Evet.
Önemli bir şey. Çoluğu çocuğu olanlar için eğitim sistemi mutlaka incelenmesi gereken şeylerden bir tanesi.
Tabii ki.
Bir de tabii dil, yani işte mesela hani Letonya'da 3 ayrı dil konuşuluyor biliyorsunuz. Letonca, Rusça ve İngilizce. Tabii İngilizce yaygın olarak konuşuluyor burada. Malta'da da ana dilleri İngilizce, Maltaca ama hani herkes ağırlıklı olarak evet İngilizce konuşuyor.
Ana dilleri ve Maltaca. Resmi dil olarak da İngilizce çünkü bir de.
Haliyle gideceğiniz ülkedeki dil şeyi de önemli bence. Yani ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Belki bizi ilk kez izleyen arkadaşlar vardır. Mesela biraz şöyle de bakmak lazım. Mesela benim yaptığım işte yani işte mesela İbrahim yazılımcı, onun sadece İngilizce bilmesi Letonya gibi bir yerde yeterli oluyor. Fakat benim yaptığım işte sadece İngilizce bilmem yeterli olmayacak. Haliyle burada yaşamayı sürdürürsek benim üç dili <laughs> iyi bir şekilde konuşuyor olmam gerekecek ki mesleğimi iyi yapabileyim falan. Haliyle dil böyle yerlerden de önemli diyebilirim. Başka?
Biz ne yaptık mesela ev konusuna geri dönersek?
Hı hı.
İlk evi tutacağımız zaman bize önerilen evler arasından baktığımızda ilk önce ne yapabiliriz, biz çevreyi nasıl tanıyabiliriz şeklinde konuşurken Google Earth üzerinden şey yaptık. Sokakları dolaştık.
Hı hı.
Yakın çevreyi dolaştık. Ne var, ne yok, çevresinde ne var, hangi imkanları mevcut. Mesela önceki videolarda da çok anlattık. Ben Letonya'ya inip taksi beni evin önüne bıraktığında hiçbir yabancılık çekmedim. Çünkü nerede neyin olduğunu biliyordum. Eğer böyle bir imkan varsa, Google Earth'te sizin bulunduğunuz yerin kaydı yapılmışsa, çekim yapılmışsa muhteşem bir hizmet, yani tamamen bedava. <laughs> Bulunduğun bölgeyi geziyorsun, dolaşıyorsun. Aa, burada market varmış, burada eczane varmış bilmem ne şeklinde.
Sokak sokak.
Bunu uygulamanızı tavsiye ederim. İkincisi yine Mehtap'ın söylediği gibi expat grupları var. Expat in Latvia, expat in Malta vesaire gibi. Buralarda da insanların gündelik hayatta karşılaştığı problemleri görme imkanı oluyor. Mesela resmi evrak işlemleri, mesela ev sahibiyle ilgili bir sıkıntısı var. Mesela çocuğunun bir piyano kursu arıyor. Mesela çoğaltılabilir.
Bunlar sizin gibi ekspatların ya da oradaki göçmenlerin sorunlarının tartışıldığı yerler ve çoğunlukla yerelden insanlar da orada oluyor ve yardımcı oluyorlar. Gönüllü insanlar oluyor böyle. Bakın buradan halledebilirsiniz ya da istersen ben sana yardımcı olayım bu konuda şeklinde. Bu avantajlı bir durum.
Hı hı. Emlak siteleri bol bol inceledik.
Evet.
<laughs> Yani bayağı bir emlak sitesi inceledik. Hem Letonya'ya gelirken hem de şeyde Malta ile ilgili. Aslında bol bol incelemenin de getirdiği bir sürü avantaj var. Çünkü mesela Malta için söyleyeyim, biz başta apartman dairesi düşünüyorduk. Fakat artık aklımızda şöyle bir şey var. Bizim bir stüdyo ihtiyacımız var. Haliyle 3+1 bir ev ihtiyacı duyuyoruz en az. Çünkü çalışma alanımız da olsun istiyoruz. Ayrı çalışma alanlarımız olsun istiyoruz. Evde iki kedi var falan. Haliyle kamerayı hiç kaldırmayacağımız bir alana ihtiyacımız var. Neyse böyle şehir merkezinde baktığımızda evlere işte genelde 3+1'lerin, şehir merkezindeki 3+1'lerin bizim çok da ihtiyacımızı karşılayamayacağını fark ettik. Ve daha işte biraz daha merkezden uzaklaştığımızda ada evleri, taş evler var mesela. Hemen hemen aslında şeylerle kiralar aynı neredeyse.
Yani neredeyse.
Ve böyle bolca araştırma yaptıktan sonra hani buna eriştik falan. O yüzden belki böyle yani çeşitlendirirsiniz emlak sitelerini falan, detaylı araştırma yaparsanız belki de çok daha alternatifli bir şeylere ulaşabilirsiniz diyebilirim. Onun dışında neler yaptık?
İki tane şey ben konuyu unuttuğumuzu düşünüyorum. Birincisi şu. Eğer aracınız varsa, aracınızla birlikte bir Avrupa, bizim yaptığımız gibi Avrupa Birliği içerisinde taşınıyorsanız trafik akışı meselesi çok önemli.
Hı hı.
Mesela biz burada arabamızı satmak zorunda kalacağız eğer taşınmaya %100 karar verirsek, çünkü trafik orada tersten akıyor. Yani bize göre tersten akıyor. Dolayısıyla bu da bir maliyet getirecektir yani. Onun dışında şeyi unuttuk. Avrupa Birliği içerisinde yine taşınıyorsanız bizim gibi oturumunuz var demektir ve taşınacağınız ülkeyi bir ziyaret etmeniz size o ülke hakkında birinci elden bir bilgi edinmenizi sağlayacak. Kendi gözlemlerinizi elde edebilirsiniz. Mesela biz çok yakında Malta'ya gideceğiz, bir hafta kalacağız ve orada bir gözlem yapma imkanımız olacak. Bir hafta ne kadar yeterli? Ama biz şeyi biliyoruz, yani nasıl bir ülkede yaşayabileceğimizi, nasıl bir ülkede yaşayamayacağımızı, nereye gitmek istiyoruz, nasıl bir şekilde yaşayacağız.
Hı hı.
Bu tabii ki en azından bize bir fikir verecektir bu kadar göç deneyiminden sonra.
Başkan anlatayım mı?
Şeye de baktık aslında. Mesela yani mesela Letonya'da banka işlemleri çok sıkıntılı. Yani bir ATM kartı almak bile sıkıntılı, zor oluyor. Malta'da da baktık hani banka işlemleri nasıl falan diye onları bir araştırdık. Şöyle bir göz atıyorum aslında, biraz not almıştım ben ama. Ha, mesela ben şeyi söyleyebilirim. Bu tabii bizim çok da yani biraz bildiğimiz ama deneyimledikçe aslında ne kadar önemli bir ayrıntı olduğunu fark ettiğimiz bir şey hava koşulları.
Evet. <laughs>
Şimdi hep anlatıyoruz videolarımızda, biz Letonya'yı çok severek yaşadık. Fakat mesela özellikle bu dönem benim çok sıkıntı yaşadığım bir dönem. Çünkü hem soğuk oluyor hava, hem saat 3'te hava kararıp sabah geç aydınlanıyor falan. Haliyle böyle ben gece çalışmayı çok seven bir insanım. Daha verimli çalışıyorum. Fakat şöyle bir şey yaşıyorum. Saat 3'te hava karardığı için saat 7 gibi gece 10, 11, 12 oldu falan. İşte bir an önce işimi bitirmeliyim, yatmalıyım falan şeyine geçiyorum. Yani o bir ay, birkaç ay o gece gündüz şeyine alışamıyorsunuz. Yani havanın erken kararmasına, sabahta geç aydınlanması alışamıyorsunuz falan.
Bazı insanlar alışıyor.
Bazı insanlar, kendi tabii bu kendi şeyim olarak söylüyorum.
Ben alıştım yani.
Ben her sene zorlanıyorum mesela.
Evet.
Bir de ikincisi yani ben hani sokakta olmayı da çok sevdiğim için havaların çok soğuk olması falan tabii böyle yaz ayları gibi sürekli dışarıda olmamı engelliyor. Ve böyle kış ayı uzun sürdüğü için mesela Nisan'da ben artık kar gördüğümde gerçekten yeter artık falan diyorum yani. Hani o beni zorluyor. Haliyle biraz hava koşullarına falan da bakın derim. Yani gideceğiniz ülkedeki hava koşullarına, yani şey değil, ha soğukmuş yani biz de tabii ki Letonya'nın soğuk olduğunu biliyorduk ama bu tarz şeylerini de bir değerlendirin. Hani öyle bir yerde mutlu olur musunuz, olmaz mısınız, sizi zorlar mı zorlamaz mı, hangi koşullarda zorlar falan diye. Buna da bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Saat farkı mesela, hani işte bizim Türkiye ile aramızda çok büyük bir saat farkı yok ama çok büyük saat farkı olan ülkeler var. Hani bunlar sizi nasıl etkileyecek falan, onları da bir değerlendirin derim. Onun dışında bakayım başka <laughs> notumuz var mıydı?
Kopya çek.
Seni evet kopya çekeyim.
<laughs>
Aslında çoğunu söyledik sanırım.
Bugün akşam Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. O yüzden bugün böyle giyindim. Biraz da gerginim. <laughs> Çok ilginç bir maç olacak gibi. Aslında her şeyden bahsetmişiz.
Bu kadar aslında. Evet.
Yani toparlamak gerekirse bir market insertleri çok önemlidir. O ülkede neyin ne fiyattan satıldığını görmeniz açısından. Market insertlerinin dışında online alışverişe imkan veren yine bu marketlerin birçoğunun web siteleri oluyor. Oralardan günlük giderleriniz, yani günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız ürünleri karşılaştırabilirsiniz. Numbeo dedik.
Hı hı.
Oradaki ikinci el ya da emlak piyasasını kontrol eden büyük portallar dedik. Ulaşım fiyatlarına bakmak dedik.
Sosyal medya.
Sosyal medya dedik ve de sonuncu olarak da oradaki gündemi takip edebileceğiniz İngilizce ya da eğer anlıyorsanız gittiğiniz ülkenin tabii ki dilini, o dilde bir Online portal bulmanızı tavsiye ederiz. Bu kadar yani topladığımız zaman aslında çok atla deve bir iş değil. Eğer çocuğunuz varsa okul şartları, sağlık sistemi dedik.
Sağlık sistemi dedik.
Oradaki sigorta sistemi nasıl işliyor, vergi sistemi nasıl işliyor. Daha da ayrıntılı bir şey yapmak istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız. Yani
Evet, aslında gittiğimizde de muhtemelen orada video çekeceğiz. Belki orada da hani uzaktan yaptığımız araştırmaların ne kadar işe yaradığını ya da yaramadığını da anlatan bir video yaparız. Yani nerelerde yanılmışız, nelere şaşırdık, neler umduğumuz gibi çıktı falan diye. Muhtemelen bol bol video çıkartacağım ben çünkü <laughs> ben sokaktayken İbrahim çalışıyor olacak.
evet.
<laughs> En azından birkaç gün ayrı takılacağız. Haliyle ben biliyorsunuz yürüme performansım da iyidir yani. Malta'nın altını üstüne getiririm diye düşünüyorum <laughs> sizle beraber. En kısa zamanda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere yeni videoda.
Hoşça kalın.
O zaman ne yapsınlar Mehtap? Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar eğer abone değilse
Abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açmanın şöyle bir faydası var. Biz sık sık canlı yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlardan da haberdar olursunuz. Orada da hem dilediğiniz soruları sorabilirsiniz hem de biz biraz aslında sohbeti seviyoruz. Beraber sohbet ederiz hep beraber. Sosyal medya sayfalarımızı takip edebilirsiniz.
canlı yayın duyurularını genelde Instagram vesaire üzerinden yapıyoruz. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Bir de şeyi söyleyelim. Abone olmak ücretli değildir. Yani abone olmak tamamen ücretsiz. Sadece bir butona basıyorsunuz. Üye ol ve çanı aç. O katıl butonuyla alakalı bir şey değil. O bambaşka bir şey. Eğer kanala sponsor olmak isterseniz katıl butonuyla özel abonelik alıyorsunuz. Bir şey daha söyleyecektim.
Ben de bir şey daha söyleyeyim. Hazır sosyal medya demişken aklıma geldi. Instagram'dan bizi takip eden arkadaşlar biliyordur. Geçen hafta bir heyecan yaptık. <laughs> Benden gezdiğim şehirlerle ilgili videolar yapmamı istemişler. İsteyen arkadaşlar oldu daha doğrusu. Bu fikir beni de heyecanlandırdı. Yakında size çok güzel sürprizlerim olacak. <laughs> Yani bir süredir video atmadık ama güzel videoların organizasyonlarını yaptık. Bekleyin diyorum. <laughs> Güzel sürprizlerle geleceğiz.
<laughs> O zaman bizi bekleyin anacığım mı diyelim.
Bizi bekleyin anacığım.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.